Bizden bir zarar gelecektir, bilesin.
İspatı kolaydır. Bunlar haram yer, benim itlerim haram yemez.
İspat dedim Pir Sultan. İspat edemezsen bil ki başın gövdene ağır gelir.
Ya ispat edersem?
İspat edersen serbestsin Pir Sultan.
As adamlarınıza buyruk verin. Gitsinler iki tepsi aş getirsinler. Biri helal olsun, biri haram.
Tez gereğini yapın.
Nereden çıktı bu ihtiyar bunak? Niye çağırdılar sanki?
Haklısın efendi. Kötüye gider iş.
Haklısın, haklısın. Eh, eh. Emriniz vekile, aş handeyse gelir vali hazretleri. Biz de birini yeriz. İlla ve lakin Banaz'daki itler Sivas eline ancak üç günde vasıl olur ki... <laughs> bu deme kadar aşlar kokmuş olur, itlerin yemesine el vermez.
Pir Sultan'ın oyununa gelmiş oluruz ahval bu minval üzere gelişirse.
Evet.
Seninkilerin kulağına varmadan benimkiler duyar. Seninkiler bir hile düşünmek için gözlerini yumup açana dek benimkiler burada olur. Destur. Oo. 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 Benimkiler hazır. İsterseniz önce sizinkiler buyursun Vali Hazretleri.
Buyurun kadı efendiler. Sinideki aşlar sizi bekler. Yeter. Yerinize çekilebilirsiniz. Yeter dendi. Kalkın. Şimdi seninkiler gelsin.
Hay Allah!
Haydar. Haydar. Kaldırın siniyi.
Vali Paşa ve ben tanık olmuşuzdur ki yediğiniz haram olan sahandı. Pir Sultan'ın itleri ise harama yanaşmadılar. Bize de Yavuz Sultan Selim Han tarafından tevdi edilen Sivas sancağında otuz yıldan beri görerek ve bilerek haksızlığa taraf olmadık ve de yalan söylemedik. Sözümüzü tutar ve Pir Sultan'ın serbest bırakılmasını isteriz.
Gidi münkir, bizler haram yemedik. Batın olup gördüğümüz demedik. İkrar birdir dedik, geri dönmedik. Güdülürüz, çobanımız Ali'dir. Bize yol görünmüştür gayri. Dergahımız Ali kardeşliğimize, köpeklerimiz de sana emanettir kul himmet. Ev erkanına da selamlarımızı ilet.
İşte erenlerim, Pir Sultan Abdal, sazıyla, sözüyle yedi iklim dört köşeyi dolaşarak acı içindeki insanlara yaşama gücü aşıladı.
Humay kuşu yere düştü ölmedi, düştü ölmedi. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Dedim yâre gidem, kısmet olmadı. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevla kerimdir. Dedim şaha gidem, nasip olmadı. Dedim pire gidem, kısmet olmadı. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir.
Pir Sultan Abdal'ın Horasan'dan, Urumeli'nden Macaristan'a kadar ünü dört bir yana yayıldı.